Evet değerli uygulamaakademisi.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle kısacık bir konuya bakacağız. Bir iki günden beri, daha ben dün duydum bunu. Getem şifreleri değiştirmemizi istiyor ve giriş yaptığımız anda işte sistem bir mesaj çıkarıyor karşımıza. Şifrenizin süresi doldu ve şifrenizi değiştirmeniz gerekiyor. Ben bunu dün bir arkadaş için yaptığımda, yani ona tarif ettiğimde ben şu şekilde yaptırmıştım. İşte Getem'e giriş yaparken kullanıcı adını girdi. Yani girmesini söyledim ve oradan şifremi unuttum yaparak yaptırmıştım ben kendisine. Ama bunu sisteme giriş yaptığımız zaman çıkan hata mesajının hemen altında bir form var. O formdan şifremizi hızlıca güncelleyebiliyoruz. Ya çok basit bir konu. Hatta kimine göre de çocuk oyuncağı. Hani niye bu konuyu çektin diyenler bile olacak ama hiç sorun değil. Şimdi hızlıca geliyorum Getem'e.
Omar Goktas Getem Kütüphane, bellek kullanımı 202 MB.
Şimdi bakın. H harfiyle geliyorum.
Omar Goktas Getem Kütüphane. Boğaziçi Üniversitesi ana menü başlık seviye 2. Hata mesajı başlık seviye 2.
Hata mesajı diyor. Buradan aşağı iniyorum.
Şifrenizin geçerlilik süresi dolmuştur. Siteye devam edebilmek için aşağıda yer alan formdan şifrenizi güncellemeniz gerekmektedir. Ses kartı 65. Başlık seviye 2 buradasınız. Ziyaret edilmiş link ana sayfa. Link Omar Goktas. Başlık seviye 2 anahtar sözcük araması. Ara yazı alanı aramak istediği kullanıcı adınız yazı alanı Omar Goktas.
Burada kullanıcı adımız yazıyor zaten.
Boşluklara izin verilir. Nokta, tire, kesme işareti ve alt çizgi dışındaki noktalama işaretlerine izin verilmez. Mevcut şifre.
Mevcut şifremizi istiyor bizden.
Yazı alanı güvenli. Mevcut şifre seçildi.
Benim Google'da kayıtlı olduğu için otomatikman algıladı zaten.
Madde
Ben buraya hiçbir şey yazmıyorum. Siz mevcut şifrenizi buraya yazacaksınız.
E-posta adresiniz veya parolanızı değiştirmek için şu anki parolanızı girin. Link yeni parola iste. E-posta adresiniz. Yazı alanı omar10goktas.mail.com.
Buradan e-posta adresinizi de değiştirebilirsiniz.
Geçerli bir e-posta adresi girin. Sistemden gelen tüm e-postalar bu adrese gönderilecektir. E-posta adresi açıklanmayacaktır ve sadece yeni parola istediğinizde veya belli haberleri veya uyarıları e-postayla almak istediğinizde kullanılacaktır. Başlık seviye 3 password requirements.
Evet, yeni şifre.
Parola güvenlik düzeyi. Parolanız. Yazı alanı güvenli.
Buraya yeni şifremizi oluşturuyoruz.
Parolanız boş. Büyük harf kilidi açık. Yıldız. Büyük harf kilidi yıldız yıldız yıldız. Numara kilidi açık. Yıldız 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 yıldız.
Tamam.
Parolanız yazı alanı güvenli. Parolanızı büyük harf kilidi açık.
Tekrar yazıyorum.
Yıldız. Büyük harf kilidi yıldız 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 yıldız. Mevcut kullanıcı parolasını değiştirmek için iki alana da yeni şifreyi girin. Yeni çıkan eserlerle ilgili ne sıklıkla bir seçim kutusu kapalı ayda bir kez.
Burayı kendiniz ayarlayabilirsiniz zaten. İşte yeni çıkan eserlerle ilgili vesaire.
Hangi tür içerikler hakkında bilgi almak istersiniz?
Hangi tür içerikler hakkında bilgi almak istersiniz?
Onay kutusu işaretli aylık eser listeleri. Onay kutusu işaretli dergi. Kaydet düğmesi.
Kaydet diyorum.
Ana sayfa Getem
Ve bakıyorum tekrardan.
Link. Boğaziçi Üniversitesi bilgileri ana menü başlık seviye durum mesajı başlık seviye değişiklikler kaydedildi. Başlık seviye 2 anahtar sözcük arama.
Evet, değişiklikler kaydedildi diyor arkadaşlar. Ve şu an şifremiz güncellendi. Bu şekilde Getem'e kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.